Kıymetli Sivas kamuoyu ve basın mensupları. Geçen haftalarda Hafik Gölü ile ilgili yine Sivas Valiliği tarafından Hafik Gölü için planlanan proje ile alakalı olarak asılsız, belediyemizi karalayıcı beyanlar ve hakaretlere üzülerek şahit olduk. Hafikli hemşerilerimizin ve Sivas kamuoyunun da bilgilenmesi açısından ve konunun açıklığa kavuşması zaruri olmuştur. Sivas İl Özel İdare Kurumu 19 Ekim 2021 tarihli yazısı ile Hafik Gölü Ekolojik Tasarım ve Çevre Düzenlemesi adı altında bir proje başlatıldığını ve bu kapsamda belediyemiz mülkiyetinde olan 15 dönüm 184 ada 21 parsel kayıtlı bulunan işletmenin boşaltılmasını tarafından istenmiştir. Bu tebliğin öncesinde kendi döneminde bir talep olmamıştır. Bahse konu projeden belediyemizin bilgisi bulunmamaktadır. Valilik makamı Hafik Belediyemize herhangi bir ön bilgi vermeden kendi inisiyatifiyle böyle bir proje başlatmıştır. İlçemiz adına atılan olumlu her adıma sonuna kadar katkı sunmaya hazırız. Ancak bu işlemlerin hukuka uygun gerçekleşmesi, gerekçesi olması ve Hafik halkımıza ve belediyemizin çıkarlarına uygun olması gerekir düşüncesindeyiz. Hafik Belediyesi'nin gelirleri içerisinde yer alan, ihalesi 2020 yılında yapılmış bulunan yaklaşık 10 kişinin istihdam edildiği göl restorantının mukavelesi devam etmektedir. Sivas İl Özel İdaresi, mülkiyeti belediyemizde bulunan bir taşınmazın tahliyesini talep etmektedir ki buna yetkisi bulunmamaktadır. Bahsi geçen proje kapsamında özel mülkiyetlerle birlikte belediyemize ait taşınmazlar da bulunmaktadır. Yeni bir projenin hayata geçirebilmesi için öncelikle özel mülkiyet sahiplerinin taşınmazlarını kamulaştırılması ve belediyemize ait taşınmaz için de devir taksim tahsis yapmak suretiyle mülkiyetini alarak bu işlemlere başlaması gerekmektedir. Bahse konu proje birçok etaptan geçmesi gereken bir proje olup ilk etapın kütük evinin önünde göstermelik olarak başlamıştır. Belediyemize ait arsa ve içinde bulunan restoran tesis ise projenin son etapında gözükmektedir. Özel idare ilk etabı tamamladıktan sonra Özel şahıslara ait taşınmazların kamulaştırılmasını öncelikli olarak yapması gerekir ki buna ilişkin bir adım atmamıştır. Kamulaştırma süreci belki 2 veya 3 yıl sürecek ve olumlu sonuçlanırsa belediyeye ait taşınmaza sıra gelecektir. İl Özel İdaresi bahse konu projenin kendi kusurları sebebiyle tamamlayamayacağını düşündüğü için olmalı ki bu projeye belediyemiz tarafından engel olunduğu izlenimini kamuoyuna vermeye çalışmaktadır. Ayrıca belediyemize ait taşınmazlarda içerisinde kiracısı olan bir işletme bulunmaktadır. Bu işletme ihale kanunu çerçevesinde özel bir şahıs tarafından halen işletilmektedir. Taşınmazın İl Özel İdaresi tarafından talep edilen tahliyesi halinde belediyemiz kira gelirinden mahrum olacak ve işletmeciye tazminat ödemek durumunda bırakılacaktır. Tüm bu konular ile hukuki süreç devam ederken sosyal paylaşım sitelerinden belediyemiz ve şahsımı hedef alan ağıza alınmayacak hakaret ve benzetmelerle bulunan siyasi şarlatanlar ve destekçileri hakkında tüm Hafik halkımıza ait olan hak ve menfaatlerini savunur olmamızın eleştiri dışı hakarete vardırmaları sebebiyle hukuki olarak bu kişiler hakkında maddi ve manevi tazminat hakkımızı alacağımızda bilinmesini istiyorum. Yukarıda belirtilmiş olduğumuz üzere ortaya çıkan hukuksuzluğunun giderilmesi adına Sivas İl Özel İdaresi tarafından belediyemize ait taşınmazın tahliyesine yönelik işlemin yürütülmesinin durdurulması amacıyla Sivas İdare Mahkemesi'ne dava açmış bulunmaktayız. Açmış olduğumuz davada bahse konu projenin iptaline yönelik bir talebimiz bulunmamaktadır. Talebimiz sadece yukarıda belirtilen hukuka aykırılıkların kaldırılması yönündedir.
Yani dava açmaktaki amaç projeyi geciktirmek değil, belediyenin uğrayacağı zararı önlemektir.
Yüce Türk adaletine olan inancımız sonsuzdur ve mahkeme tarafından verilecek olan karara şimdiden saygılı olacağımızı belirtirim. Sivas kamuoyuna ve Hafik halkına saygılarımı sunarım.
Şu anda elimizde gördüğünüz tapu Hafik Gölü'nün tapusudur. Hem tesise aittir hem de 15 dönüm yere ait bir tapudur. Dolayısıyla halkımın öz ve öz malıdır.
Sivas'ın en çok okunan portalı büyüksivas.com haber uygulaması. Apple Store ve Google Play Store'da indirin, Sivas'tan haberiniz olsun.